Arkadaşlar, şimdi sizlere kaliteli insanların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Devamlı iyilik tarafı ağır basar, hep iyiliklerle meşgul olur. Kendisine haksızlık yapılsa dahi iyi düşüncesini değiştirmez. Kin ve intikam hırsına kapılmaz. Aksine yaparsa zaten onun kalitesinden söz edilmez. Denge kurmayı çok iyi bilir. Manevrasını acıtmadan belirleyip uygular. Hazıra konmaz. Kendisi üretir. İnce ayarlar yapar. Model olur. Bu noktaya gelinceye kadar da kendisine ideal modeller bulur. Önemli olduklarını düşündüğü insanların yanında menfaatleri doğrultusunda yer almaya çalışmaz. İnsana insan olduğu için değer verir. Eğitimin önemini kavramıştır. Mütevazi yaklaşımının ağır bastığı asil bir davranış biçimi sergiler. Eksikliklerini, hatalarını fark edip ani fren yaparak eksikliklerini tamamlar, noksanlıklarını düzeltmeye çalışır. Asla ama asla ümitsizliğe düşmez, metin ve sabırlıdır. Aşırı gitmez, taşkınlık yapmaz, aşırı sevinmez ve üzülmez. Dünya nimet ve güzelliklerinden en iyi şekilde faydalanır. Bozgunculuk yapmaz, fitne fesat çıkarmaz. Her zaman, her zaman iyilik ister. Kötü huylarının farkındadır. Onları ıslaha çalışır. Hatalarına pişman olur. Hemen ardından bir iyilik yapar ve aynı hatayı tekrarlamaz. Allah'tan başkasına da yalvarmaz. Kimseden korkmaz ve medet ummaz. Zalimleri dost ve sırdaş edinmez. Onlara arka çıkmaz. Boyun eğmez. Zalimlerin tuzaklarından ötürü tasalanmaz. Zulme uğramış yardım bekleyenler uğrunda zulüm ortadan kalkıncaya kadar mücadele eder. Yanlışla mücadelesini haksız ve yanlış yollarla yapmaz. Öfkesini yutar. Kızdığı zaman bile kusurları bağışlar. Kimseyle alay etmez. Kimseyi ayıplayıp kınamaz. Suizan etmez. Gıybet ve dedikodudan titizlikle kaçar. Kusur aramaz, örter. Yumuşak kalpli ve merhametlidir. Başkalarının inançlarına hakaret etmez. Edilen topluluklarda da asla oturmaz. Kabalıktan kaçınır. İsteyeni at üstünde gelse boş çevirmez. Kimseyi kötü lakapla çağırmaz. Böbürlenmez, büyüklük taslamaz. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirmez. Tabii şekilde tevazuyla yürür. İyiliği başa kalkmaz. Şımarmaz, nankörlük etmez. Her şeyin kıymetini bilir. Gösteriş yapmaz. Her şeye ibret nazarıyla bakar.
Ölümden ibret alır. Her işin karşılığını bulacağına inanır. Gönül huzuru ve vicdan rahatlığı ister. İşinin hakkını verir. Her adımını titizlikle ve danışarak atar. Cahillerden uzak durur. Boş söz işitince yüz çevirir ve vakarla geçip gider. İnsanı kamilin üç özelliğini uygular. Az yer, az söyler, az uyur. Tedbirlidir. Daima hazırlıklı ve uyanık bulunur. Bollukta da, darlıkta da kazancından ihtiyaç fazlasını iyilik yolunda harcar. Ne israf ne cimrilik eder. En iyileri ve sevdiklerini verir. Borcuna sadıktır. Emeksiz, haksız kazançtan kaçınır. Mal biriktirmez. Hırsızlığın hiçbir türlüsünü yapmaz. Ana babasına, eşine, çocuklarına güzel söz söyler. İyi davranır. Esirgeyerek, alçak gönüllülükle üzerlerine kanat gerer. Akrabalık bağlarını canlı tutar. Hayat arkadaşına sadık kalır ve bunu teşvik eder. İnsanların mahremiyetlerine saygılıdır. İzinsiz, yani randevusuz asla içeri girmez. Görevi ehline verir. Herkesçe güvenilir ve dürüst olarak bilinir. En yakınları dahi olsa kimseyi kayırmaz. Yapamayacağı sözü vermez ve gerçekte yapamayacağı şeyi söylemez. İlke ve inançlarını arzu ve hevesleriyle her türlü menfaate tercih eder. Çaresiz kalsa bile inanç ve ilke, ilkelerinden vazgeçmek yerine başka yere göçmeyi tercih eder. Haberin, haberin doğruluğunu araştırır. Kulaktan dolma bilgiyle, zan ve tahminle konuşmaz. Kesin delil olmadan bir şey hakkında münakaşa etmez. Kendi doğrularını başkalarına zorla kabul ettirmeye çalışmaz. Sadece en güzel şekilde öğüt verir, hayra çağırır, iyiliği tavsiye eder, kötülükten sakındırır. Doğruyu yapmak için destekçi beklemez. Hakkın hatrına âli tutar, çokluğu ölçü almaz, çokluk kuruntusuna düşmez, grupçuluk yapmaz, ortak temeller üzerinde yoğunlaşır. Farklılıkları ayrılık sebebi olarak görmez, düşmanlık üzerine yardımlaşmaz, İnsanların arasını düzeltir, aralarına aykırılık sokmaz. Zalimlere onurlu ve zorlu, birbirine karşı da alçak gönüllü davranır. Kin tutmaz, kardeşliği esas alır, başka fikirlere saygı gösterir. Kimseye yanlış düşündüğünü söylemez. Merhaba dediği insanlardan hemen ne kazanırsam ne çıkarım olur diye düşünmez. Arkadaşlarının imkanlarını devamlı kullanmaya kalkmaz. Onlara abanmaz. Onlar sanki kendisine yardıma mecburmuş gibi bir tavır ve hava takınmaz. Hele, hele hele yeni tanıştığı insanlardan hemen para istemez veya herhangi bir maddi talepte bulunmaz. Kendisi örnekliğini yapmadığı bir konuda başkasını tenkit etmez. Kendisini kabul edenlere, sevip sayanlara üstten bakmaz. Onları hiçe saymaz, basite almaz. Bilgisiz insanların bilgisizlik ve güçsüzlüklerinden istifaya kalkmaz. Haklı, haklı başarıları kıskanmaz. Onlardan rahatsız olmaz. Başarılarını kendine mal etmeye çalışmaz. Bilakis onları destekler ve avuçları patlayıncaya kadar alkışlar. Hep kötülük ve eksiklikleri konuşmak kalitesizliğine düşmez. Ümit kıran, güven sarsan, sevgi bozan değildir. Haysiyet, şahsiyet, namus, şeref en mukaddes ve hayati önem taşıyan gerçek değerleri basite almaz. Ulvi değerleri de yıkmaya asla çalışmaz. Gizli ve aşikar rüşvet almaz ve vermez. Komşusu açken tok gecelemez. Çocuklarını bilgili, kültürlü, ahlaklı, faziletli, güzelliği seven ve güzel olmaya çalışan insanlar olarak yetiştirir. Cahil, sapık, ahlaksız, karaktersiz, çirkin, şerli kimseler olarak yetiştirmez. Toplumsal barışı ve sosyal, sosyal uzlaşmayı zedeleyecek fikir ve hareketlerden kaçınır. Her yeni gününü bilgi, kültür, ahlak, fazilet, iyilik ve güzellik bakımından bir önceki günden daha da üstün olması için çabalar. Arkadaşlar, öyle hayat sürer, öyle hal ve hareketlere sahip olur ki onun fazilet ve iyiliğini düşmanları bile kabul ve tasdik etmek zorunda kalır.